Welcome, welcome. Eh, evin kusuruna bakmayacaksın artık. Biz sizin gibi Avrupa Birliği'ne giremedik. Şşş, bu ne lan? Ulan Dingo'nun ağrı mı lan burası? Foot, foot. Çıkar.
Foot, foot, foot ben yedi. Teşekkür ederim Efkaristo.
Ayak diyorum oğlum, ayak. Çıkar şunları ya. Allah Allah. Abi koskoca Yunanistan'dan bize düşe düşe bu kazma yanlış düştü ya. Abi Mustafa Sandal'a baksana ya. Ne güzel Natalya'yla. Aşka yürek gerek anlasana şekli. Kazma. Do you know kazma?
Kazma?
Bundan sonra sen kazmasın. Tamam.
Ben kazma.
Ali, sen mi geldin yavrum?
Ben geldim babaanne. Sana süper bir sürprizim var ha. <laughs> Bak tata kazma.
Kazım mı? Ben bu Kazım'ı ilk kez görüyorum Ali.
İyisin ben tanıştırayım sizi. Kalk ayağa terbiyesiz herif. Kalk kalk kalk. Heh. Kazma Yannis, babaanne, babaanneyiz, kazma Yannis'iz. Grandmother.
Kalimera.
Kalamar mı? Ne kalamarı? Ne diyor bu Ali?
Balinayı höpleyeyim mi diyor babaanne.
Anlamadım.
Diyor ki balinayı höpleyeyim mi?
Ha, öp evlatçım öp öp.
Öpsene lan terbiyesiz herif. Bak çok kolay, simple simple bak. Mua tak. Yap bakayım.
Hı.
Buna da yap.
Berhudar ol evlatçım.
Şşt, uy, uy. Çeksene elimi. Kıracağım mı benim lan? Neyse babaanne. Aslında o kadar kötü çocuk değil. Otursun. Çok hep sarılıyor bana ya. Çok seviyor bana sarılmayı. Otur kardeşim.
Ali, evlatçım, kimlerden bu Kazım?
Komşu ülkeden babaanne.
Komşunun oğlu mu? Yeni mi taşındılar bu mahalleye?
Babaanne. Bu Yunan, Yunan, Yunan bu, Yunan.
Yulaf mı?
Evet babaanne. Yulaf bu. Yulaf. Bu yulaf.
Öyle. Biraz tuhaf.
Tuhaf.
Allah'ım. Ben nerede yanlış yaptım?
Ora Filip.
Ye oğlum. Aç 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 aç. Ee,
Babaanne. Yanlış çanak değil.
ne dedin?
Çanak değil diyorum.
Heh, e çocuk olmadığını biz de görüyoruz. Gözlerimiz kör değil çok şükür. Heh, aç kızım.
Aç.
Demin Kazım'dı şimdi kızım oldu iyi mi? Babaanne erkek bu, ertik ertik ertik.
Ha erkek mi?
Çok güzel.
Çok güzel tabii. Ye ye göm göm göm. Bütçeyi zorla. Çok güzel. Afiyet olsun.
Ali, evlatçım. Sor bakalım doymuş mu? Başka istiyor mu?
Yannis. Food food.
Food, food.
Üh terbiyesiz herif. Nimet var lan burada. Adama bak ya. Öğretmediler mi hiç sana? Diyorum ki mama mama.
Ha mama biliyor ben. Anne.
Öh kazma. Öh kazma. Şiştim ya. Vallahi şiştim ya.
Doydun mu yavrum? Ha? Hı?
Ευχαριστώ. Teşekkür ederim.
Espresso mu? Ne espressosu ya? Espresso falan yok abi bu evde. Pilavla yetineceksin.
Ali, yavrum, hadi bize bir kahve yap ha?
Kahve mi? Ne yapacaksınız? Sohbet mi edeceksiniz kahvenizi içerken? Ha?
Yok sepette değil kahve. Kavanozda mutfakta.
Orta şekerli mi olsun?
Benimki orta şekerli olsun.
Ye ye ye. Arkandan ağlar. Ye ye göm göm. Al. Sepetteydi değil mi?
Sepette.
Konuşun arada konuşun. Ben gelene kadar.
Hadi evlatçım.
Allah'ım ya. Allah'ım. Yannis. Abi yeter artık ya. Muhitimize geldik Yannis ya. Bırak abi peşimi ya. Bırak kardeşim ya. Ya diyorum ki Yannis. Aramızda, aramızda dedikodu çıkancakis. Çıkanca. Understand this? Ha?
Dedikodu?
Kardeş.
Files.
Ya, ya kardeşim bak güzel komşum.
Ne kadar dedikodu?
Ya tamam güzel komşum. Kom, komşu. Bir saniye komşu. Bir şey söyleyeceğim. Git abi bak mis gibi boğaz var. Burada merdivenler var. Beraber değil. Bak sen.
Έλα μαζί πάμε, έλα, έλα, έλα τώρα.
Ela ela ela. Ya git kardeşim ya.
Hadi, έλα, πάμε.
Kardeşim. Şş, bak diyorum ki. Go go go. Ale ale ale. Bas bas bas. Ale ale ale. Arriba va.
Τι λες, δεν καταλαβαίνω.
Arriba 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 arriba.
Μόνος μου είσαι, μαζί, έλα, πάμε, πάμε.
Ela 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 ela. Ela.
Έλα, ε, πού πας; Μαζί, άντε, πάμε.
Kardeş git ya git ya.
Hadi hadi hadi. Ama ne yapıyorsun ya gönüllü elçi? Kurtulamadın.
Abi ne yapayım ya? Ne yapayım, yedi beni ya. Beni yedi ya. Babaannem bir taraftan, Yannis bir taraftan.
Tutma canını kardeşim ya. Oo.
Yoruldum ama. Ben yoruldum abi. Böyle bir şey yok ya. Koskoca Yunanistan'da o güzellerin kaynadığı Yunanistan'da bize düşe düşe bu Yannis kazması düştü ya. Böyle bir şey olmaz ya. Yeter be. Abi.
Beyler. Kerem kızları alıp bizden gizli kantine gitmiş oğlum, kızlarla oturuyor.
Ne?